Hey, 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 bugün Brawl Stars. Ay, ay, ay. Dükkanda ne varmış? Ücretsiz. Elmasım yok. Neyse. Hı. Ya ben buraya basmayacaktım. Neyse. Arkadaşlar böyle bir haber var. Göstereceğim. Şunu aldım. Bakın yirmi, yirmi milyar kişi öldürünce bunu alıyorsunuz. Ben beş milyar öldürdüm. on milyara yapacağız sizinle beraber. Sonra on beş milyar yapacağız. Sonra yirmi milyar. Okey oldu. Ha, şeyde de baktım. Hangileri gelmiş? Zombi baskını. Şey mi? Aa, aynen maden arabası. Maden arabası görevim var. Halledelim be. Hmm, hangi karakteri seçsek böyle itebilen yani gibi olabilir. Hmm. Hmm. Kendi açıyorum bu arada. Hmm. Destekleri de bitirmem ama çok az kalmış. dört tane falan. Bunlar çok Ember var. Hmm. Aslında bir seçebilirim. Bir de de bir tek Neko B'm varmış be. Ama en sevdiğim kostüm. Şey alacağım ne? Bir var mı burada tatlış minnoş bir? Bir, bir, bir. Ha, görünmüyorum herhalde. E bir yok. Ha. Emma.
Bunu koyalım. Bir şey daha halledelim baby. Bunu seçmeyeceğim. Yengeç pırsı yerine şunu mutasyon şeyine koydum. Bismillah. Bir de daha yeni duştan çıktım. Oy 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 oy. Evet, başladık Brawl Stars. Benim facecam'ı şuraya almam lazım. Başladık Brawl Stars'a, mega kutu açtık. Altıya yolla Leon. Spike Cross sende çıkardık bütün karakterler. Bunu kalsın kraliçesi burada. Kraliçe diyorum çünkü ben kızım. Kraliçesi burada. Bitirdim, az kaldı. Bitirdim hadi. Hadi bitir. Ya git. Hayır. Onlar kazanıyor. Benim bunu görmemem lazım. Kaybettik be. Aynen kaybettik. Aa, kaybetmedik. Şu anda da kaybet. Aynen kaybettik. Şu an çok kötü bir başlangıç. Bu ne? Anlamadım. Neyse. Gene buradan şeyim gitti. Hmm. Bibi alalım bence. Bibi. Tanklara tıklıyoruz. Geldi videolar gelmeye başladı. Yani güzel oluyor böyle videolar. Seversiniz belki. Hiç bilmiyorum. Şey. Görünmüyorum. Görünüyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bu Toyota Supra Supra şey yapsın. Anlamadım adını. Neyse.
Allah Crow'cuk. Kula Allah, can bas kendine. Can bas kendine, dalmaz olaydın. Hayır, ulti gitti, ulti gitti, ulti gitti. Başka videolar da gelebilir. Akılsızım. Akıl sağlığımı kaybettim sanırım. Gel buraya Crow'cuk. Cuk cuk cücük cücük cacık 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 cacık. Ultim var, ultim var, ultim var. Leon ölme. Leon, Leon. Acaba şu an kaç bizimki, onlarınki kaç? <gasps> Kazanacağız, dur. Dur, girmem lazım benim buraya. Biz kazanıyoruz, hadi. Hadi, hadi. Yes. <laughs> Bildirim gelmiş, ne gelmiş? Duolingo'dan gelmiş. Bıdı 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 bıdı. Okey, dislike atalım hadi be. I love you mister Bat. Aa, üç defa kazanmışım. Aa, ikisi de evet dedi. Bense no dedi. Destan Ender güzel mi? <laughs> Ben onlar topluyorum da böyle boş boş. Şapşık olduğum için bir şöyle liderlik. Bu arada liderlik tablosuna girmişken bu adam var ya, Sniper B C. Şu adamın nerede nerede nerede? Hayra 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 hayra. Heh, bu adamın birinciliğini çaldım. Bu. Böyle keskin çek. Birinci olan adama gidiyoruz. Burada niye Y T Sniper bir? Ha, tamam. He, kulübünün adı mı? Baksanıza ya. Sniper, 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 sniper. Bunlara girememesi lazım. Çünkü kulüpler, dur gösterebilirsem göstereceğim. Kupaya girdim ha. En arkaya git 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 git. Eskiden ben buralardan geçtim. Biliyorum. Kulüp kulüp. Kulüpler dört yüz kupalar çalıyor ve onlar nasıl yani, ben anlamadım millet. Neyse, iki maç daha kazanabilirsek kazanalım. Üstümü değiştirdim. Bu yırtık şeyden çıktım. <laughs> Uf, delirdim ya. Delirdim delirdim. Yarın okullar açılıyor ya.
Başladık Brawl Stars'a mega kutu açtık. Altı yolla Leon Spike Rose and çık. Normalden da on dakika olsun şu maç bitsin. Sonra şey bitireceğim. Aa! Ultisini attı bana. Beni kork Oo, korkuttun beni. Küçük efendi, küçük efendi korkuttun beni küçük efendi. Gerçekten bu arada hiper şarjı doldu. Aha doldu. Aha da doldu sıkıntı. Aha da doldu sıkıntı. Öleceğim, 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 öleceğim. Hiper şarja basmış. Ya git ya. Kazanacağız, kazanacağız. Bana ne kazanacağız? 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 <laughs> Big steak. Eğitim atayım da boşa gitmesin bari. Baby shark du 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 du. Hemen şuna bir like'ımızı bastık ve bugünlük video bu kadar olsun. Beğenmeyi unutmayın.